Hocam hakikaten bu ülkenin içinde bulunduğu durum insan psikolojisini etkiler mi? Siz psikoterapi yapıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Hocam mesela iyi bir psikoterapi kaç seanstır? En çok hocam son dönemde en çok hangi semptomla başvuruluyor? Hocam mesela kumar bağımlılığının tedavisi var mı? İnsan ne olursa terapiye gitmeli, ne hissederse. Ne gibi değişimler görüyorsunuz hocam mesela Türk insanında son yıllarda? Hep merak ettiğim bir şey var. Kilolu insanların bence sorunlarından en büyüğü yani evet.
Dürtüsel yeme.
Mesela niye bu psikoterapiyle çözülmeyen bir şey ve hocam o yazılan kişisel gelişim kitapları okumanın bir faydası var mı?
Bu işi çok güzel yapan spiritüel şeyler var, kişiler var ama çoğu maalesef istismar. O yüzden de insanlar gerçekten sağlık sektörüne, bazen psikolojiye de güvenmeyebiliyorlar.
Ramazan hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Bireysel olarak çok iyiyim ama ülkeden dolayı çok iyiyim diyemem. Malum son yıllarda stres arttı, psikolojik rahatsızlıklar arttı. Depremdi, yangındı, seldi, ülkenin yönetimiydi, birçok faktör var. Çok da üzülüyorum bir taraftan. Özellikle gençler ve çocuklar adına.
Hocam hakikaten bu ülkenin içinde bulunduğu durum insan psikolojisini etkiler mi?
İnanılmaz etkiliyor. Özellikle de kaygıyı, anksiyeteyi, panik atağı inanılmaz artırdı son 10 yılda yaşananlar. Pandemiyle beraber işte ülkede olan her şey. Hatta bir ara biz Avrupa'da anksiyetede ilaç kullanımında birinci sırada olmuştuk.
Şu anda benim çevremde neredeyse herkes antidepresan kullanıyor.
Maalesef inanılmaz üzülüyorum. İnanılmaz üzülüyorum. Ben de yıllar önce kullandım. Anksiyete tanısı aldım. 1,5 yıl kadar kullandım. Midem bozuldu, uykum bozuldu. Ağrılarım olduğu gibi aynen geldi bıraktığım zaman. İlacın yaptığı şey, şöyle göstermemi ister, şöyle bir şey gösterebilir miyim? Mesela şöyle düşünün, ben yavaş yavaş parmağımı gözünüze doğru yaklaştırdığımı düşünün. Dikkatle baktınız, baktınız. Herhangi bir kaygı, korku hissettiniz mi?
Hayır.
Hayır. Şöyle yaparsam refleks oldu değil mi? İlaç yavaş, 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 yavaş semptomları söndürüyor ve içimizdeki o doğal iyileşme refleksini öldürüyor. Yani sıkıntı bu aslında. Tabii ki kolay, pratik olduğu için ilaç kullanılıyor ama zararları anlatamam size. Çok büyük bir sanayi artık, ilaç sanayi silah sanayini de geçti.
Ama doktora gittiğinizde, herhangi bir sebeple gittiğinizde hemen antidepresan yazıyorlar zaten.
Hemen çok kolay, pratik, en kolayı. Bir de devlet hastanesine gidiyorsanız, oradaki arkadaşların da inanılmaz yoğunluğu var. 5 dakikada, 10 dakikada bir hasta bakıyorlar. Ne yapacaklar? Terapi de yapılamaz. Yani gerçekten iyileşmek istiyorsanız
Peki bunun yolu mesela haber okumamak mı? Haber dinlememek mi?
Ben danışanlarıma, özellikle anksiyete, panik bozukluk rahatsızlığı olan danışanlarıma haberleri yasaklıyorum.
Ne?
Yasaklıyorum çünkü Türkiye'deki haberleri en iyi siz biliyorsunuz. Haber falan değil. Kaygı yaratan, korku pompalayan cinayetler, saçma sapan şeyler yani.
Ama bizim artık hepimizin politize olması da bence bizde duygu durum bozukluğu yarattı.
Çok, çok. İnsanlar inanılmaz ikiye ayrıldı, ortadan ayrılır gibi ve çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Yani ülke adına, ülkenin tüm enerjisi buraya gidiyor. Müthiş bir potansiyel var ama bu potansiyel, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın sözüydü galiba. Diyor ki bu ülke gençlerine kendilerini geliştirmesi için fırsat vermiyor. O kadar çok sorunlarla uğraştırıyor ki inşallah önümüzdeki yıllarda, dekatlarda daha doğrusu, hemen yıllarda olmaz ama dekatlarda düzelme olacak. Bu sosyal psikolojinin çok önemli bir konusudur. Etki tepki meselesi. Bir şeyler değişerek, dönüşerek devam edecek.
Bu yalnızlığı da körüklüyor bence hocam.
Alienasyon kavramı modernleşmenin çok doğal bir sonucu. İntiharların artması, yabancılaşma, bireyleşme ve bireyselleşme. Dikkat ettiyseniz son zamanlarda artık herkes kendi küçük evreninde ve dünyasında. Artık iletişimler, ilişkiler inanılmaz azaldı. Telefonla bile insanlarla konuşmakta vakit bulamıyorsunuz.
Benim canım da istemiyor.
Öyle. Çok yıprandık ve şöyle burnout bir kavram.
<chuckles> Mesela bazı şu karamsar arkadaşlarım var. Onlarla buluşmak istemiyorum. Çünkü onlarla buluşunca yarın ülke kökünden ters çevirecekmiş gibi filan ama çok sıkıcı.
Öyle, kesinlikle, kesinlikle. Yani o insanlar sizin ruhunuzu, yani özellikle karamsar, negatif düşünen insanlar, ruhumuzu etkilerler. Yani enerji emici mi diyelim onlara, ne diyelim bilmiyorum ama negatif insanlarla hasbihal etmek, konuşmak, çok karamsar insanlarla konuşmak sizi de depresif yapar. Hiç tavsiye etmem.
Ama işte herkes öyle olunca. <chuckles>
Tabii bir de şöyle içinize sinmeyen bir şeyi yediğiniz zaman mideniz ekşir, bozulur. Yani içinize sinmeyen bir sohbet de sizin ruhunuzu bozar.
Siz psikoterapi yapıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Hocam mesela iyi bir psikoterapi kaç seanstır?
Tabii ki şeye göre değişir, semptoma göre değişir.
Semptoma göre.
Mesela panik atak rahatsızlığı için söylüyorum.
Mesela.
10 seans, bu arada Avrupa'ya göre çok hızlıyız biz. Çözüm odaklıyız ve ülkemizin insanları da hızlı çözüm istediği için panik atak 10 seansla mesela çok rahatlıkla, eğer başka sorunlar yoksa, 10 seans bile uzun. Yani mesleğin ilk yıllarında 10-12 seans oluyordu ama şimdi 10 seans rahatlıkla hiçbir daha gelmeyecek şekilde çözülebilir. 416 en son çeşit psikoterapi vardı. Son zamanlarda, son bir yılda ne oldu bilmiyorum. 416 psikoterapi yöntemi, tekniği var.
416.
Bu ne kadar çokmuş.
Çok tabii ki. Yani psikoloji son yıllarda inanılmaz gelişti. Tıp da artık bunu kabul etmek zorunda. Zorunda. Ve bu materyalist tıp tedavi etmiyor hocam. Tedavi etmiyor. Oyalıyor bizi. Yani gerçek iyileşme zaten bizim içimizde doğal bir şifacı var. Bizim yaptığımız aslında o kanalları açmak bir anlamda. Eliniz kesildi, oradaki yara kendiliğinden hiçbir şey yapmasanız iyileşir değil mi? Bazı ruhsal yaralar da iyileşir. Ama tıp öyle bir sektör haline geldi ki Allah korusun. Şimdi birçok özel hastaneye gidin, yani sizi 300'lük 500'lük yaparlar. Yani kaygıyla çevrenizde insanlar vardır. O kadar çok duyuyorum ki danışan.
Hocam 300'e 500'e çıkıyorsanız şanslısınız.
Yani minimum oradan başlıyor hocam. <chuckles> Eğer ameliyatlar falan. Sağlık sektörüne de insanların güveni inanılmaz azaldı maalesef.
Ama psikoterapi de çok pahalı bir şey.
Tabii ki. Özel bir şey. Şimdi devlet bunu Amerika'da mesela 10 seans destekliyor. O da işte sigorta vesaire falan. Ülkemizde hala hiçbir şekilde desteklenmiyor.
Hiç.
Daha doğrusu psikoloji kavramı daha yeni girdi ülkeye. Psikolojiden bihaberiz biz. Ama normalde de herkes psikolog. Bizim insanımız. Yani doğal psikologlar. Bir arkadaşım söylemişti, ben bu kadar psikolog olduğunu bilseydim psikolog olmazdım diye. Ülke psikologla dolu yani.
<laughs> Güzelmiş.
<chuckles> Evet, evet.
<chuckles> Güzelmiş. Hakikaten herkes psikolog.
Evet, evet. Özellikle çocuk psikolojisi konusunda.
Herkes travma uzmanı filan.
Maalesef. Ve bizim alana da en çok, psikoloji alanına da en çok zarar veren bu şarlatanlar hocam. Özellikle meslek dışından gelen ve de ya da bazı meslektaşlar şarlatanlar. Yani ne bileyim işte kendilerince abuk sabuk yöntemler, en son zaman duymuşsunuzdur. Çığlık terapisi, bilmem ne terapisi vesaire, ölen hanımefendi vardı, çok üzüldük.
Duydum çığlığı. Evet.
Maalesef. Onlar çok zarar veriyorlar. İçlerinde az öz %10, %15 bu işi çok güzel yapan spiritüel şeyler var, kişiler var ama çoğu maalesef istismar. O yüzden de insanlar gerçekten sağlık sektörüne bazen psikolojiye de güvenmeyebiliyorlar.
Kişisel gelişim uzmanları da öyle değil mi?
Öyle.
Bir miktar.
Evet öyle. Aynen. Aynen. Ve kişisel gelişim uzmanlarının çoğu insanların evliliğini mahvetti biliyor musunuz? Ruh sağlığını mahvetti. O kadar çok danışan geldi ki kişisel gelişim uzmanına gitmiş, vermiş kadın. Boşanmış ya da ne bileyim işini bırakmış. Sen iyisin, sen özelsin, sen bir tanesin. Ondan sonra insanların hayatları dağılabiliyor maalesef.
En çok hocam son dönemde en çok hangi semptomla başvuruluyor?
Panik bozukluk, anksiyete, kalp çarpıntısı, kaygı, stres arttı dedim. Çocuklarda dikkat bozukluğu. Özellikle çocuklarda dikkat bozukluğu inanılmaz arttı.
Ama bu anladığım kadarıyla bilgisayar kullanımının ve telefon kullanımının yoğunluğundan.
Her şey tabii ki özellikle dijital ortam çocukların dikkatini mahvediyor. Dünya Pediatri Birliği'nin bir araştırması var. 0-3 yaş arası sıfır ekran. 0-3 yaş sıfır ekran çocukların IQ'sunu %20 olumsuz etkiliyor. Artı 0-3 yaş arası kullandığınız zaman dikkatiniz %60 bozuluyor.
Daha ne olsun?
Ama hocam Türkiye'de görüyorum ben. Uçaklarda filan çocuğun eline telefon verip çizgi film açıp yemek yediriyorlar.
Maalesef. Üstad bir şey söyleyeceğim. Yani siz katılır mısınız bilmiyorum ama bence Türkiye'de en cahil olduğumuz konu sizce nedir? En cahil olduğumuz konu.
Çocuk yetiştirmek.
Bravo. İnanın öyle. Yani çocuğun dünyası hakkında, çocuğun ruhu hakkında çok bir şey bilmiyoruz. Ben de bu meslek sayesinde öğrendim. Ben de hiçbir şey bilmiyordum. Anne babalar çok seviyorlar, değer veriyorlar. Birçok bilinçli anne baba var, olmaya çalışıyorlar ama çocuk konusunda çok eksik. Siyaseti biliyoruz, futbolu biliyoruz, ekonomiyi biliyoruz. Hepimiz teknik direktörüz, hepimiz siyasetçiyiz ama çocuk konusunda bence çok eksiyiz. Çocuklarla ilgili semptomlar, belirtiler, arazlar inanılmaz arttı. Otizm arttı, dikkat bozukluğu arttı, davranış sorunları, dürtü sorunları arttı. Ne olacak ileride? Şimdi zaten başladı. Daha önceden söylüyorduk. Bu nesil bakın bağımlılığa doğru gidiyor. Çok uyardık. Siz de biliyorsunuz, uzmanlar çıktı anlattılar. Şu an gençler arasındaki en büyük sorun bağımlılık sorunu.
Bence biz de bağımlıyız. Sade gençler değil, çocuklar değil.
Herkes, evet, ciddi bir bağımlılık sorunu var. Ekran bağımlılığı, başka bağımlılıklar, inanılmaz bağımlılıkta artış var. Online bahis, sanal bahis vesaire falan.
O çok yaygınmış Türkiye'de.
Korkunç, korkunç, korkunç madde kullanımı lise, ortaokula kadar düştü. Anlatamam size.
Bahis meselesine çok şaşırdım duyduğum zaman.
Çok.
Dediler ki bütün ülke oynuyor.
Çünkü kısa yoldan para kazanmak istiyoruz. Yani ekonomik.
Ama herkes de iflas ediyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki kasa kazanır hocam. %80 Pareto kuralı.
Hocam mesela kumar bağımlılığının tedavisi var mı?
Zor.
Zor.
Zor. Kokain bağımlılığından daha zor. Ama var tabii ki.
Gerçekten mi?
Kişi isterse tabii ki var. Tabii ki var ama zordur. Niye biliyor musunuz? Çok büyük dopamin. Çok büyük dopamin. Ben izledim. Ben danışanımı, hastamı bizzat gidip Kıbrıs'ta izledim. Kendini kaybediyor. Kendini kaybediyor. Dedim nedir ya bu işin psikolojisi yıllar önce. Pandemiden önceydi. Dedim ki beni götürür müsün? Gittim ve orada bizzat izledim. Diğerlerini de izledim. Şöyle söyleyeyim size. Toplu olarak herkes trans haline girmiş. Akıl, mantık, muhakeme devre dışı sabah 6'ya kadar. Oranın havası, oranın müziği, oranın sesi, oranın ortamı sizi tüm paranız ne var ne yok yani alana kadar kullanır. Sistem öyle güzel ayarlanmış ki. Maalesef sosyal psikologlar çalışmış Las Vegas'ta bu iş için, biliyor musunuz? İşte bunlar da psikolojiyi kötüye kullananlar.
Benim çok canım sıkıldığı için Çünkü canım sıkılıyor benim öyle şeylerden.
Ben nefes almakta zorlandım. Niye biliyor musunuz? Ruhum reddetti. Ha, ben de merak ettim. Neyin nesi ya şu psikolojiyi ben bir öğreneyim dedim. Denedim. Çıktı, indi falan. Nedir ya bu dedim. Daha sonra baktım ki çok ciddi bir dopamin etkisi var. Müthiş. Ha bu arada iyi kumarbazlar, zeki insanlar. Farklı karakterler. O yüzden onların bırakması biraz zor oluyor. Sürekli challenge istiyorlar ama yanlış yerde challenge arıyorlar. Adam iş adamı, maddi sorunu yok. Tamamen artık buralara hazza vurmuş yani.
En zor bağımlılık kumar bağımlılığı o zaman.
Evet. En zor bağımlılık kumar bağımlılığı diyebiliriz. Eroini ya da işte metamfetamini saymazsak çünkü onlara dönüş yok.
Ama onlar biyolojik bağımlılık artık.
Tabii ki. Biyolojik olmayan ve en zor bağımlılık kumar bağımlılığı. En zor.
Sigara da öyle. Çok zor.
Sigara zor şöyle, nöronal bağları çok. Yani eşleşmesi çok. Ya şimdi sabahtan tutun da her sizin keyfiniz, haliniz, iyisiyle, kötüsüyle, kahvesiyle, çayıyla çok fazla eşleşme var. Çok fazla nöron ağı var. O yüzden sigarayı bırakmak zor.
Ben geçmişte bırakmak istediğimde bana demişlerdi ki bağımlılık terapisine gitmen gerekir.
Hı hı.
Sonra Bakırköy Akıl Hastanesi'nde var dediler. Aradım orayı. Dediler ki çok uzun sürüyor Armağan Bey. Bağımlılık terapileri çok uzun sürer dediler.
Uzun sürer. Şöyle söyleyeyim, bir seansta benim bıraktıklarım var mesela, bir seansta. O kadar hazır ki, bilişsel olarak hazır, duygusal olarak hazır gelmiş. Bir seansta bırakıp hiç başlamayanlar. Bazıları var mesela 7-8 seans, bazıları var 20-30 seans sürer. Bazen de bırakamazsın çünkü o artık senin kişiliğinin bir parçası olduysa bırakamazsın. Yani o uzun sürer dedikleri o. Senin kimliğin olmuş o artık. Bir parçası olmuş. Kimliği değiştirmek çok zor. O yüzden 2 yıl diyorlar en zor ve ağırlarına.
Çok uzun bir süre.
Evet.
Ya büyük bir sabır gerektiriyor. Aslında psikoterapi sabır işi.
Ya.
Danışan için değil mi?
Danışan için de terapist için de zor bir süreç. Çünkü bir insanın tabii ki kişiden kişiye, vakadan vakaya değişir. Ama biraz derinlerine girmek istiyorsanız karanlık yönler, yani ben şöyle söylüyorum, bir anlamda gerçek bir terapi için bağırsaklarınızı da açmanız gerekir. Diğeri yüzeyseldir. Sizin travmanız vardır, geçer. Ama gerçekten siz tüm yönlerinizle kişiliğinizin tüm yönlerini öğrenmek istiyorsanız, geçmişte yaşadığınız her yere, anılara girilir, hatırlayamadıklarınız da transla mesela hatırlatılır. Hipnoz ve transla mesela.
Ne faydası var bunun?
Ben size kendimle ilgili, benim girip çıkmadığım yer kalmadı. Yani ben en büyük ameliyatları kendime yaptım. Çok acı verici, çok riskli bir süreç. Jung aynen şöyle anlatıyor bu süreci.
Ben kendi bilinçaltı derinliklerime girdiğimde çöldeydim. Günlerce her gece transa girdiğinde kendini çölde buluyor. O ruhunun yalnızlığıyla alakalı. Bizim derin taraflarımız öyle, onlarla yüzleşmek kolay değil. Ama sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Zihninizi, duygularınızı, düşüncelerinizi, bedeninizi, ben bedenimle konuşuyorum, konuşabiliyorum. Çok şükür. Onun en büyük faydası mesela nefesiniz çok kıymetli. Nefes alışverişiniz çok kıymetli. Nefes terapisi, nefes egzersizleri inanılmaz önemli. Onu keşfediyorsunuz. Zihninin nasıl çalıştığını biliyorsun, kişiliğini, karakterini biliyorsun. Kendini tanıyorsun. Psikolojinin bana kattığı en büyük şey bu. Sezen'in bir şarkısı var ya, hayat gel, bildiği gibi gelsin. Artık eyvallahınız olmuyor. Eşinizle, dostunuzla çekirdek hayatınızda çok mutlu ve huzurlu oluyorsunuz. Çünkü huzur arayışı içine giriyorsunuz. Hayatta en önemli şey aile ve yakın dostlar. Birinci sırada meslek falan gelmiyor. Onu keşfediyorsunuz, onu anlıyorsunuz. Hayatı daha iyi yaşamaya başlıyorsunuz kendinizi tanıyınca.
Son yıllarda Türk insanı kendiyle çok uğraşıyor gibi geliyor bana.
Ne güzel. Uğraşmamız lazım. Daha çok uğraşmamız lazım. Çünkü bizim arazlarımız çok. Bir Alman hocam söylemişti. Nevrotizm sizde çok yüksek diye. Evet. Şöyle anlatayım ben size. Sihirli bir değnek olsa tüm ülke Armağan Bey, sizin sorununuz ne? X. Hallettik. Sizin sorununuz ne? Sağlık. Hallettik. Ertesi gün yarımız yeni sorun icat eder.
Yani Türk insanı soruna meraklı.
Bu coğrafya evet, öyle. Köklerimize de alakalı. Biz dokunsal bir toplumuz. Uzun süre at sırtında hareket etmiş bir toplumuz, bir milletiz. Biz yerleşik bir kavim değiliz. Anadolu'da tabii ki yerleşik topluluklar vardı ama bu hareketliliğin yarattığı tabii ki bazı duygusal, nevrotik şeyler oluyor. Mesela Almanya'da depresyon ve intihar oranı çok yüksek bize göre. Bizde de bipolar çok yüksek, duygu durum bozukluğu daha yüksek. Psikopati, sosyopati oranlarımız daha yüksek bizim gibi. Onlar da depresyon.
Hocam insan ne olursa terapiye gitmeli, ne hissederse.
Keşke hiçbir şey olmadan gitmeye başlasak. Şöyle ben size örnek vereyim. Çok bilinçli bir aile çocuğunu 5-6 yaşında getiriyor. Yani o çocuk şu an mesela Türkiye yarışlarına katılıyor. Keşke o seviyeye gelebilsek. Herkes terapi sürecinden geçmeli bence. Bir semptom olduğunda ya da bir sorun olduğunda değil. Tabii ki insanoğlu bir sorun yaşadığı zaman gider doğal olarak. İnsani bir şey bu yani. Ama keşke herkes psikoterapi sürecinden geçse. İnanılmaz önemli ve özel bir durum. Yani siz kendinizi tanıyorsunuz, kimliğinizi, kişiliğinizi tanıyorsunuz, aileden getirdiklerinizle yüzleşiyorsunuz, annenizle babanızla ayrışıyorsunuz. Yoksa o döngüler, o sorunlar hep devam ediyor.
Devam ediyor. Siz çok güzel bir çocukluk geçirmiş olabilirsiniz. Çok harika bir ortamda büyümüş olabilirsiniz. O zaman psikoterapi size ne yapar biliyor musunuz? Sizi zihinsel anlamda, belki yaratım anlamında, performans anlamında zirveye çıkartır. Keşke pozitif psikoloji çalışabilsek. Ben istiyorum ki insanlar semptomla gelmesinler, şöyle gelsinler. Ya ben kendimi geliştirmek istiyorum, değiştirmek istiyorum, kendimi büyütmek istiyorum. Daha iyi şeyler yapmak istiyorum, daha büyük şeyler. O içimdeki potansiyelleri çıkartmak istiyorum. Keşke öyle gelseler. Ama o daha çok çok uzun zamanı var daha onun. Son dakika geliyor insanlar.
Böyle psikoterapiye böyle gitmek mümkün yani.
Tabii ki.
Ben daha kreatif bir insan olmak istiyorum diye gidilebilir.
Kesinlikle. Yani siz işinizle ilgili mesela geliştirmek istediğiniz bir şey, mesela kendinizle ilgili ya ben şöyle bir şey yapmak istiyorum, şöyle bir dönüşüm istiyorum dediğiniz bir şey olduğunu düşünün. Yani en kolay bunu psikoterapiyle yaparsınız. Kişisel değişiminizi, dönüşümünüzü. Hayatta ustalaşmak çok bence kıymetli bir şey, ustalaşmaya çalışmak.
Hocam o yazılan kişisel gelişim kitapları okumanın bir faydası var mı?
Çok böyle kıymetli kitaplar var. Mesela Anthony Robbins başlattı bunu Amerika'da. Çok kıymetli bir hoca. Türkiye'deki yani %70'i 80'i çöptür diyebilirim size. Ama içlerinde de çok kıymetli yazılar, kişiler vardır kesinlikle.
Özellikle kadınlar çok meraklı oluyor.
Çok. Kadınların doğası gereği. Çünkü kadınların zihni de öyle çalışır. Onlar için sezgiler, duygular, insan arası ilişkiler, ilişkileri yönetebilmek çok kıymetli, mahir bir şeydir.
Ama mesela o insanın yazdığının doğru olduğunu ve benim ruhuma iyi geleceğini nasıl...
Onu bilemezsiniz tabii ki. İyi gelmeyebilir, kötü de etkileyebilir sizi. İşte o yüzden bilim olmuyor ya. Yani bilim sizi büyük bir ihtimalle iyileştirir. Yani test edilmiş çünkü, denenmiş, araştırmaları yapılmış ve büyük bir ihtimalle de normal dağılım eğrisi var ya bizim. Yani büyük bir ihtimalle de iyi gelir size ama o kişisel şeyler iyi gelmeyebilir tabii ki.
Terapi yapmak için belli bir entelektüel seviyeye de sahip olmak gerekiyor sanki.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya terapi çok zor bir işmiş. Ben hiç bu kadar zor olduğunu bilmiyordum açıkçası. Biz gittik, okuduk, felsefe de okuduk, psikoloji de okuduk, güzel bir eğitim aldık. Ama psikolog olmak ne kadar zormuş, ne kadar zormuş. Yani kendini birçok anlamda geliştirmen gerekiyor. Yani gezmek, görmek, insanlar. Şimdi ben şöyle söyleyeyim, beni bu alanda geliştiren vakalardı. En çok geliştiren vakalardı. 3 yaşındaki otizmli çocuktan, dikkat sorunu olan çocuktan tutun, mafya babasından, ünlüsünden, iş adamından vesairesinden tutun. Her evrenden, her mahalleden, her kişilikten insanları görmek aslında o mesleki anlamda sizi geliştiriyor. Ama onlara dokunabilmek için de sizin kendinizi çok iyi geliştirmeniz gerekiyor. Ben yıllarca eğitim aldım. Almadığım yol, yöntem kalmadı. Bir süre Almanya'da 3 ay kadar eğitim aldım. Amerika'da 2 kez gittim. Takdir edersiniz yani onun süresini, şeyini. Ben kazandığımı ilk 10 yıl tamamen eğitimlere yatırdım. İyi ki de yatırmışım.
Danışanın da belli bir bence kültür seviyesinde olması gerekiyor.
Hiç fark etmez. Terapistin iyi olması önemli olan. O çok alt bir seviyede olabilir. Çünkü konuşamayan, ağır durumu olan kişilerle de siz terapi yaparsınız. Çünkü iyi terapist danışanının kelimelerini kullanır. Onun zihnine, onun dünyasına Oraya inemezse iyi terapist olamaz zaten.
Oraya iner.
Milton Erickson der ki terapist her zaman one up olmalıdır. O yüzden diyorum çok zor. Yani siz geldiğiniz zaman siz beni yetersiz, eksik bul, öyle bir hissiniz olamaz. Yani yetersiz ve eksik bulamazsınız beni. O yüzden terapist olmak, psikolog olmak gerçekten okumak kolay ama olmak çok zor. Size o güveni vermem lazım benim.
O yüzden klinik psikoloji eğitimi daha uzun.
Tabii. Daha uzun.
Değil mi?
Şöyle, klinik psikoloji de 2+1, daha uzun değil, normal master yüksek lisans seviyesi neyse o ama tabii ki daha ağır.
Daha zor.
Daha zor. Patolojiyle çalışıyorsunuz. İnsan ruhunu, tüm detayları bilmek zorundasınız.
Ne gibi değişimler görüyorsunuz hocam mesela Türk insanında son yıllarda?
Genel olarak şöyle dürtüsellik arttı.
Evet.
Ciddi anlamda arttı. Bağımlılık arttı. Bipolar arttı. Anksiyete özellikle ve panik bozukluk ciddi anlamda arttı. Bunun bu karmaşa arttıkça, yani bu teknolojinin gelişmesiyle, çağın değişmesiyle aslında doğal bir sonuç. Karmaşa arttıkça arazlar da artar. Ne kadar çok karmaşa o kadar çok problem demek. Ama Türk insanı bu konuyla ilgili bence kendince çok çaba sarf ediyor. Doğru ne kadar tartışılır ama kendince bence insanlar bunu anladılar ve en azından ruhunun, bedeninin, duygularının kıymetli olduğunu, düşüncenin kıymetli olduğunu anladı. Yani düşünmenin seni nasıl etkilediğini, duyguların seni nasıl etkilediğini, ilişkilerin seni nasıl etkilediğini en azından bu konuda ciddi bir bilincimiz var diye düşünüyorum. O anlamda olumluya doğru da bir gidiş var, bilinçlenme anlamında.
Var mı ya?
Var var tabii. Özellikle hanımlar bu konuda inanılmaz kendilerini geliştirdiler. Erkekler bu konuda biraz geride kaldı ve boşanmaların büyük bir kısmı da bundan oldu bizim jenerasyonda. Hanımlar kendini çok geliştirdi. Erkekler bu anlamda kendini çok geliştirmediler. Ama yeni gelen nesil bu konuda biraz daha iyi. Mesela babalık, annelik anlamında, eşiyle iletişim, ilişki anlamında daha iyiler yeni nesil.
Hocam panik bozukluk biraz sanki bana hep ilgi çekmek hastalığı gibi geliyor.
Yok üstad, asla. O siz histerik bozukluk var. Histerionik bozukluk diye geçen. Şimdi onlar da ilgi çekmek için bayılırlar da panikte yaşarlar. Ama şu dediğinize katılıyorum.
Hastalanmanın verdiği ilgi var ya, o bilinç dışı hepimizin hoşuna gider. Özellikle çocukken hastalandığında ekstra ilgi görmüşse tabii o hastalık hastası olabilir, hipokondriyase doğru gidebilir o kişi.
İyice hastalanır.
Bir süre sonra onların sıkıntısı ne biliyor musunuz? Şimdi tabii ki niyetleri o değil ama bunu anlatmak, bu konuyla ilgili konuşmak, eşle, dostla o kadar iyi hissettiriyor ki onları. Bir süre sonra bunun ikincil kazanım dediğimiz o ilgi, alaka kesinlikle dediğiniz ama asıl neden o değil. Asıl neden korku.
Ölüm korkusu.
Korkmuş, evet. Yani kazada, hastalık ya da ne bileyim uçakta bir şekilde senin ruhun o ölüm korkusunu, o çarpıntıyı hissetmiş. Tanışmışsın sen o korkuyla. Tüm panik bozukluğu ve anksiyetenin altında korku vardır, korku duygusu vardır. Ya korku zemini vardır anneden babadan çocukluktan gelen ya da onu çok korkutan bir şey yaşamıştır. Amerika'da çok güzel bir araştırma var. Asansöre binen şey üniversitede asansör durduruluyor. Öyle travmatik bir şey değil, sadece duruyor. Daha sonra çıkanlar izleniyor. Bir kısmı tekrar asansöre biniyor, bir kısmı da reddediyor asansöre binmeyi. Araştırıldığı zaman şu görülüyor: Asansöre binmeyenlerin zemininde zaten kaygı, korku var.
Hımm.
Öyle trafik kazası yapan mesela normal arabaya biner. Ben ikinci ya da üçüncü taklamdı galiba. İlkini ben atmadım. Takla attıktan sonra, takla atarken çok rahattım ve bilincim açıktı garip bir şekilde. Daha sonra bir arkadaşım geldi beni almaya. Dedim ki arabayı ben kullanacağım. Dedi ki hoca yapma. Dedim lütfen, önemli. Hatta espri yapa yapa arabayı da ben kullandım. O, özellikle yaptım ben bunu. Ondan sonra çizik olmadı arabamda. Kırdım. Öğrenmiştim öncesinden. Yani o bilgiyi de bildiğim için kullandım onu orada. Ondan sonra çiziğim bile olmadı. Yani olmaz da inşallah.
Son soru. Hep merak ettiğim bir şey var. Kilolu insanların bence sorunlarının en büyüğü yani evet.
Dürtüsel yeme.
Mesela niye bu psikoterapiyle çözülmeyen bir şey ve Ben hiç giden ben hiç giden görmedim.
Aa, olur mu? Çok kolay çözülen, çok kolay, çok kolay bir şey. Hatta şöyle söyleyeyim size, gerçekten tedavi terapiyle olur. Ya çünkü siz yemek yemiyorsunuz. Sizin fiziksel bir ihtiyacınız yok, kalori ihtiyacınız yok. Çoğu duygusal yemedir. Çoğu duygusal yemedir. Artık hangi dürtüyü bastırmaya çalışıyorsa, cinselliği mi, öfkeyi mi, başka bir şeyi mi ya da o seni neyden koruyor kilo? Tamamen zihinsel ve duygusal bir süreç üstad. İstediğiniz kadar ilaç. İlaç sizi
Çünkü diyetisyene gitmektense psikoterapiste gitmek daha manalı geliyor bana.
Kesinlikle. Bakın o bilgi çok önemli. Siz ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz onu bilmek çok kıymetli. Eyvallah ama alttaki mekanizmaları bilmek, burayı yönetmek, duyguları yönetmek. Ondan sonra
Çünkü kilolu kim olsa çocukluğuyla ilgili bir travması var çok büyük ihtimalle.
maalesef, maalesef çok doğru.
Yani kiloları çocuklukla ilgili.
Ama mesela dünyada da hocam bunu kimse öne çıkartmıyor.
Amerika'da şimdi çocuklarla Amerika'da başladı.
Ha, çıkıyor mu?
Artık çocuklarla başladı obezite tedavisi ve terapisi. Terapiye alınıyor. Hiçbir şekilde ilaç falan kullanılmıyor.
Niyeyse Türkiye'de hiç öne çıkmadı bu.
Çıkacak ama. Obezite bir de bizde de artık çocuklarda artmaya başladı. Bizde de çıkacak. Yavaş yavaş geliyor o da.
Çünkü bizde hemen ameliyat edilime dönüyor ya mevzu.
Hemen kısa süreli. Yani ilaç alalım geçsin, ameliyat olalım geçsin. Burayı değiştirmedin, kökleri değiştirmedin, değişmez ki.
Zaten ameliyat olanların çoğu sonra tekrar kilo alıyor.
Alır, alır. Diyetle de verdiklerin alış. Çünkü temel mekanizmayı değiştirmeseniz tekrar gelir.
Peki hocam, çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun hocam.